Çekiyoruz efendim.
Evet, Allah hayırlı uğurlu etsin.
Bir görüşlerimiz vardı, onu da siz kapattınız ya.
Bizler binlerce yıllık tarihimizin içerisinden süzülüp gelmiş olan bu hasletleri ne kadar yarınlara aktarabilirsek, ne kadar onunla hemhal bir kültür ve gele-, gelecek inşa edebilirsek o kadar varız. Ve o kadar dünya üzerinde bulunuyoruz. İşte bugün dünyanın içinde bulunduğu hal. Geçenlerde Sırbistanlı bir tarihçi en sonunda tarihte itirafta bulunuyor. Diyor ki, Osmanlı bizi yok etmedi. Yaklaşık olarak beş yüz yıl Osmanlı Sırbistan'ı idare etmişti. Ama Sırp milleti devam ediyor. Hitler geldi, Avusturyalılar geldi, onlar geldi, bunlar geldi. Nihayetinde bize en büyük soykırımı yine aslında bizim dinimizden olanlar yaptı diyor. Gerçekten de bulunduğu coğrafyalarda eğer asimilasyon, eğer soykırımı düşünmüş olsaydı Türkiye, Türkler bugün ne Balkanlarda, ne Kafkaslar'da, ne de Orta Doğu dahil, Suriye dahil pek çok coğrafyada farklı bir millet yaşayamazdı. İşte Türk'ün hoşgörüsü diyoruz ama bugün kendimizi savunuyoruz sürekli olarak. Ya biz şunu yapmadık, biz bunu yapmadık diye. Bizler tarihimizden süzülmüş gelmiş olan bu güzellikleri yarınlarımıza çok daha iyi bir şekilde aktarmak durumundayız. Bunun için çaba harcıyoruz. Ben
Tokat Olgunlaşma Enstitüsü olarak on sekizinci ve yirminci yüzyıl aralığında Tokat'ta giyim kültürü koleksiyonumuzu izlemektesiniz bu gece. İki buçuk yıllık bir çalışmanın ürünü olan koleksiyonumuz Maziden Ferdaya Nefha Gecesi'yle Tokatlı izleyicilerle buluştu.